Yani ya AK Parti'ye katılacaksın ya Silivri'ye atılacaksın. Sayın Hasan Mutlu'yu cumartesi sabah operasyon oldu ya. Perşembe günü akşam bir MHP İstanbul İl Başkan Yardımcısı arıyor. İkincisi Cuma günü sabah da AK Parti İstanbul İl Yönetiminden İl Başkan Yardımcısı arıyor. Diyor ki seni yarın sabah alacaklar. Eğer bize geçeceğini söylersen durdurabilirim. Bakın birisi aramış, gizli biri demiyorum. AK Parti İl Başkan Yardımcısı, MHP İl Başkan Yardımcısı. AK Parti'ye katılırsan operasyon duracak. Peki Hasan Bey bunu nereye söylüyor? Savcıya da söylüyor. Savcıya diyor ki beni aradılar. Savcı nereden biliyormuş operasyon olacağını deyip gülmüş. Hasan Bey de ben de size soruyorum nereden biliyordu diye sormuş. Şimdi Hasan Mutlu'yu 3 hafta önce, 2 hafta önce, son hafta 2 gece önce ve o sabah 24 saat kala arayıp operasyon geliyor diyorlar. Burası hukuk devleti mi arkadaşlar? Buradan soruyorum. Burası hukuk devleti mi? Soruşturması gizli dosyadan ne anlaşılıyor? Diyorlar ki Hasan Mutlu'yu içeri almayı kafaya taktık. Bu adama kim samimi? Herhalde il yönetiminde böyle bir gündemi var arkadaşların. Tanıyan var mı? Tanıyan ben ararım diyor. Arıyorlar, partilerine çağırıyorlar.